Dolayısıyla hazırlıksız yakalandığımız için de hızlıca yayına geçeyim istedim. Hızlı bir yayın olacak. 10-15 dakika civarlarında, belki 20 dakika civarlarında bir yayın olacak. Bu haftanın ilginç olaylarından birisi biliyorsunuz Apple. Yani Apple'ın iPhone 12'si ve HomePod'u çıkarması. Bir de herkesin dert ettiği, Allah aşkına niye dert ettiklerini de anlamadım. Elimizde 500 tane falan adaptör varken niye iPhone'un şeyinden, kutusundan adaptör çıkmıyor? iPhone konusundaki düşüncelerimi hem bir küçük program yaparak anlattım, hem de gazeteye yazdım. İkisinden de bakma imkanınız var. iPhone 12 alınır. Yurttaş yazmış, demiş ki iPhone 12 alınır diyorsun, 12 bin lira fiyatı var, hala mı alınır diyorsun falan diye. Benim gördüğüm kadarıyla iPhone Pro Max'in fiyatı, ki benim tercih ettiğim bir telefon değil ama iPhone Pro Max olanının fiyatı Vatan Bilgisayar'da geçen gün 26 bin liraydı. Ben fiyattan bağımsız konuşuyorum. Yani önemli olan Apple kullanan birisinin, Apple ekosistemini kullanan birisinin bu telefonu alıp almayacağı ile ilgili bilgi veriyorum. Yoksa herkesin parası kendisini ilgilendirir. Yani şimdi bazısına 16 bin lira, 26 bin lira falan çok büyük paralar gibi görünür. Bazısına hiç kuruş değer itibar etmez. Hepsi arasında çok fark var. Saat diyoruz mesela. İşte bazısı diyor ki 1000 dolara saat mi alınır kardeşim diyor. Ondan sonra 1000 dolar dediğiniz 8 bin lira. Bir grup diyor ki 300 bin dolara, 300 bin liraya saat aldım diyor. Yani hani onlar insanlara göre değişir. Ama önemli olan teknik anlamda Apple'ın yaptığı cihazın karşılığını alabilecek misiniz? Bir anlamı var mı? Ondan bahsediyorum sadece. Yani toplamda baktığınız zaman biraz bununla ilgili konuştum. Hemen hızlıca başlayalım. Cumartesi akşamı Ersin'le sohbet edeceğiz Medyascope TV'de. Sohbetimizin anlamı ve amacı Experin'i konuşmak. Experin, Ersin çok ilginç bir adam. Yani Ersin'i bir kere öncelikle Ersin'den bahsetmek istiyorum. Ersin daha önce erkek paketi diye bir paket hazırladı. Türkiye'nin ilk servis projelerinden birisi bence. Paketler, aylık paketler halinde erkeklerin ihtiyaç duyacağı ürünlerin gittiği bir şey. Arkasından bir yayın evi kurdu. Sonra da şimdi de Experin'i yapıyor. Experin danışmanlık alınabilecek, telefonla danışmanlık alınabilecek bir sistem. Süper. Yani üçü de çok güzel projeler. Ben de Ersin'i çok beğeniyorum. İyi bir seri girişimci. Ankara tabanlı bir girişimci. Yani hani İstanbul değil. Böyle milyon dolarlar konuşmuyor ama güzel işler yapıyor. Başarılı işler yapıyor. Milyon dolarlar konuşacağı zamanların da geleceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten Yaptığı işi ne olduğunu, nasıl yapılması gerektiğini anlayan birisi. Ben güzel projeler yaptığını düşünüyorum. Yatırımcı arkadaşlar varsa, hani venture kapitaller arasında bu programı dinleyenler varsa onlara özellikle Ersin'in yaptığı işleri takip etmelerini tavsiye ediyorum. İyi şeyler çıkarabilirler. İyi şeyler çıkacak, onu görüyorum. Erkek paketi bile bence hala gidecek ve çok güzel giden bir proje. Biraz yavaş ilerliyor çünkü Türk halk, kamuoyu buna hazır değil. Yeni bir proje. O yüzden iyi şeyler olacağını düşünüyorum. Pazar sabahı için tabii Business Week'i biraz günü bazen denk geliyoruz, bazen gelemiyoruz. Pazar günü denk gelebiliyoruz. Bir kere Business Week'i mutlaka abone olun. Öneriyorum. Aplikasyonu çok güzel. Aplikasyon üzerinden dergiyi indirebiliyorsunuz. Abone olun. Wired'a abone olun. $5 fiyatı. Yıllık süper fiyat. İnternet üzerinden indirebiliyorsunuz. Canavar gibi çalışıyor. Aynen Business Week gibi PDF olarak da şeyi de koymuşlar. Dergiyi. Business Week'te de öyle. Dolayısıyla hem okuma imkanına sahip oluyorsunuz hem de o kadar bilginin arasında falan da kaybolmuyorsunuz. Direkt dergi arşivine basıp oradan PDF'i indirdiğiniz zaman o haftaki dergiyi hem de sayfa sayfa çevirerek sahip olma imkanınız oluyor. iPad'de falan da çok güzel görünüyor. Şeyde ne konuştum? Business Week'te ne yazdım bu hafta? Business Week'te taşınma hikayemi yazdım. Taşınma hikayemin şöyle ilginç bir tarafı var. 4 tane şeyden bahsettim. Elektrik, doğalgaz, su, internet, bir de nüfus idaresi var. 5 şeyden bahsettim. Burada ilginç olan hangisi daha dijital dönüşüme uygun hale gelmiş, ondan bahsettim. Daha doğrusu dijital dönüşüme uygun hale gelmişten bahsetmedim. O tarafta hepsi tatmin etti beni ama bir tanesi hiç tatmin edemedi. Onu yazayım dedim özellikle. Çünkü gerçekten hani dijital dönüşüm tarafında en ufak fikri olmayan, bir de işin garibi böyle hani yöneticilerin de yönetici gibi davranmadıkları garip bir yer. Dolayısıyla oradan biraz bahsettim. Bunu görebilirsiniz. Dergide biraz daha yumuşak bahsettim ama bana sorarsanız gerçekten hani iflas etme ihtimali çok yüksek olan kuruluşlardan bir tanesi. Ve hani suç açıkçası her baştan yöneticilerde ya çalışanlarda böyle acayip bir şey olamaz, yani sistem olamaz. Bu benim karşılaştığım ilk olayları değildi, o yüzden bu kadar net ve rahat söyleyebiliyorum. Yani yıllardır danışmanlık yapıyorum. 1'e 10 koyarım. Yaklaşık 2-3 yıl içinde çok büyük problemler ve skandallarla karşılaşacağız orada. Onu eminim yani, çok eminim, o kadar eminim. Akşam bir de pazar günü o tabii Gazete Pencere var. Gazete Pencere tarafında iPhone 12 alınır mıydan bahsettim bir parça. Bir de İKSV mesela Film festivalini internet üzerinden gerçekleştiriyor. Filmleri seyretmek çok kolay. CDN ile çalışıyor. Dolayısıyla patır kırılma, kopma bilmem ne filan gibi sorunlarınız yok. Canavar gibi çalışıyor. Beğendim. Ses kalitesi filan süper. Dolayısıyla tavsiye ederim. Bir de onu söyleyeyim dedim. Bir tane Instagram'da yeni bulduğum bir account var. Tütsü ve mum yapıyorlar. Arjans. Ondan bahsettim. Tütsüleri gerçekten ilginç. Çünkü ağaçtan tütsüler. Alıştığımız o tütsü gibi pıt diye pıt yanıp hemen sönmüyor. Yavaş yavaş yanıyor. Yanması kolay değil. Yakması kolay değil. Ama söndürmesi son derece çabuk sönüyor. Ama keyifli, çok keyifli. Gerçekten doğal bir şey. İnsan mutlu oluyor, eğleniyor yani, keyif alıyor. O yüzden de hoşuma gitti. Hatta o öyle bir noktaya getirdi ki beni, hani yeni evime bir tane varil alıp varilin içinde odun yakmayı düşünmeye başladım terasta. O noktada o kadar keyif verecek, keyif verdi. Gerçekten odun kokusu gerçekten keyifli bir şey ya. Yani yanan odun kokusu keyifli bir şey. Allah korusun ormanlardan falan bahsetmiyoruz. Sadece kuru odundan bahsediyoruz. Onu da baştan söyleyeyim. Çünkü böyle konuşunca sanki ormanlardan bahsediyoruz gibi geliyor. Ciğerimiz yanıyor. Ondan hiç hoşlanmıyoruz. O keyif vermiyor. Ama yakmak için kuru odunlardan bahsediyorum. Gerçekten hani açık alanda güzel yanan ama kontrollü yanan bir ateşten daha keyifli de bir şey yok. Onu da söylemek lazım. Bu hafta bunlar var. <laughs> Çok güldüm bu olaya. Tesla kullanan bir doktor Florida'da arka şeyini cebine koyduğu telefonla butt dial diyorlar. Yani kıçıyla aramış. Ondan sonra Tesla'nın aplikasyonu üzerinden 4200 dolarlık otonom sürüş upgrade'i almış. Upgrade gelmiş şeye telefonda gelip sisteminizi bir açık koyun falan gibi bir şeyler yazmaya başlayınca anlamış ki bir şey almış. <laughs> Sonra bakmış 4200 dolar. Geri iadesini istiyor. Ne güzel bir şey yani insan 4200 dolar dediğiniz para şu anda 8 ile çarparsak 32 bin liradan fazla ediyor. 34 bin liraya yakın para ediyor. 34-35 bin liraya yakın para ediyor. 35 bin lirayı poposuyla almış. Türkiye için tabii çok şey yani 35 bin liraya şak diye verip de upgrade alabilecek bir kredi kartına sahip olan insan sayısının da öyle çok yüksek olduğunu zannetmiyorum. O yüzden o da böyle eğlenceli bir mesaj olarak. Ha, bu arada hala bekliyormuş 4200 dolarının geri iade edilmesi. Refund istemiş. <laughs> Ve bu arada arabasına downgrade istemiş. Tesla'da downgrade isteyen ilk insan olarak tarihe geçecek diye tahmin ediyorum. Bir de o var. Onu yazdım. Tavsiye ederim. Güzel oldu. Keyifli oldu. Cumartesi günü Medyascope TV saat 18 canlı yayın. Seyretmenizi tavsiye ederim. Keyifli oldu. Keyifli bir program oldu. Bundan sonraki program da çok keyifli. Gazete Pencere'deki yazılar güzel oldu. Eğlenceli oldu. Onları da okumanızı tavsiye ederim. Ve Business Week tabii. Business Week. Canımız kanımız Business Week. Hepsi de canımız kanımız tabii bu arada. Herkese iyi haftalar diliyorum. İyi hafta sonları bu arada.